Timur aslen Türkleşmiş bir Moğol. Yani Türk kökenli değil. Fakat o, o dönemde Türkleşmiş Çağataylardan geliyor. Fakat zaman içerisinde o bölge komple Türkleşiyor. Mesela Çağataylar da öyledir. Moğollar onları kendilerinden saymıyorlar. Bunlara zaman içerisinde oradaki Türk nüfusun büyüklüğünden dolayı Timur e, şey olarak kabul edilir. Yani Timur ve çevresindekiler Türkleşmiş olarak.
Osmanlı'yı tam Türk olarak görmüyordu sanırım, değil mi? Orada da milliyetçilik.
O dönemde tabii Türk kimliğinden ziyade dini kimlik var.
Evet.
Yani şimdi Timur tabii Çağatay'ın mirasını aldığı için büyük bir Moğol İmparatorluğu'nun büyük bir ordusu var vesairesi var. Batı'ya yöneldiğinde Altın Ordu, Kadı Burhanettin Ahmet, Memluk ve Yıldırım ona karşı bir ittifak kuruyor. Fakat Timur bu ittifakı bozup fırsatı buldukça önce Altın Ordu'ya bir darbe vuruyor. Sonra geliyor Memluklara bir darbe vuruyor. O arada Kadı Burhanettin zaten ölüyor. Ardından geliyor ve Osmanlı'ya darbe vuruyor. Yani dörtlüyü bir arada hareket ettirmemiştir.